Fikret Bila, sandıktan döner, sesli köşe yazısı. Bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz, teşekkür ederiz. Fikret Bila'nın yirmi altı Aralık iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Başlık, Sandıktan döner. Türkiye'de seçmen, iradesinin yok sayılmasını, iradesine müdahale edilmesini hiç hoş karşılamaz ve asla affetmez. Seçim tarihimiz bunun örnekleriyle doludur. En taze örnek İstanbul Belediye Başkanlığı seçimleri. İktidar, aynı zarftaki dört oydan birini yok saydırarak seçimi kazanmış olan Ekrem İmamoğlu'nun mazbatasını iptal ettirmişti. Seçimlerin yirmi üç Haziran iki bin on dokuzda yenilenmesini kararlaştırmıştı. Seçmen, iradesini yok sayan iktidara yanıtını sandıkta verdi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kendini ortaya koyduğu yenileme seçiminde iktidara ağır bir hezimet yaşattı. Bugün iktidar benzer bir yola girdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu eften püften bir gerekçeyle hapis cezasına çarptırdı ve siyasi yasak getirdi. Bu kararın bir anlamı da İstanbul seçimlerinin ikinci kez iptal edilmesidir. Seçmen iradesinin yeniden yok sayılmasıdır. İktidarın yirmi üç Haziran iki bin on dokuzda yenilenen seçimden ders almadığı anlaşılıyor. Ancak seçmen aynı dersi ve bu kez daha sert biçiminde verecektir. Önüne sandık geldiği gün, normal şartlar altında İstanbul'da da Türkiye'de de iktidara ağır bir yanıt verecektir. İktidarın koyduğu ve koyacağı yasaklar, ağır baskı, sandığı kuşatan düzenlemeler sandıktan dönecektir. Tarih tekerrür edecektir. Oysa tarihten ders alınsa tekerrür etmez. Seçmenin iradesini yok sayanları sandıkta nasıl yok ettiği unutmamak gerekir. İstanbul seçimleri tek örnek değildir. Demokrasinin askıya alındığı ağır koşullarda bile seçmen, iradesini yok sayanların, iradesine türlü oyunlarla müdahale edenlerin hesabını sandıkta görmüştür. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış birden başlarsak. yirmi yedi Mayıs'ta Demokrat Parti, D P iktidarını deviren askerler, o döneme göre çok demokratik, ileri bir anayasa yapmalarına, D P'nin demokraside yeri olmayan uygulamalarına karşın seçmen ilk serbest seçimlerde, bin dokuz yüz altmış beş D P'nin devamı olan Adalet Partisi'ni tek başına iktidara getirmiştir. Aynı seçmen yaklaşık on yıl sonra, on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir askeri müdahalesine de aynı yanıtı vermiştir. Muhtırayla Demirel hükümetini deviren, özgürlükçü bin dokuz yüz altmış bir anayasasını kuşa çeviren ve sola ağır bir darbe vuran on iki Mart müdahalesini yapanları değil, bu müdahaleye açıktan karşı çıkan C H P'nin yeni lideri Bülent Ecevit'i bin dokuz yüz yetmiş üç seçimlerinde birinci parti yapmıştır. Yine yaklaşık on yıl sonra, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin işaret ettiği partiye oy vermemiştir.
on iki Eylül yönetiminin kurduğu ve seçmeni oy vermeye zorladığı, rakiplerini seçim dışı bıraktığı bin dokuz yüz seksen üç seçimlerinde, askerlerin M D P'sini değil Turgut Özal'ın ANAP'ını iktidara taşımıştır. on iki Eylül'ün siyasi yasak getirdiği liderlerin bu yasağını da sandık önüne geldiğinde kaldırmıştır. Seçmen aynı tepkiyi yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi müdahalesi içinde vermiştir. yirmi sekiz Şubat'tan sonra Abdullah Öcalan'ın yakalanmasının estirdiği rüzgarla, bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde D S P'yi birinci, M H P'yi ikinci parti yapmıştır. Öcalan'ın yakalanması gibi çok önemli bir faktör seçim sandığına yansımıştır. Ancak bir sonraki iki bin iki seçimlerinde iktidardan ayrılmak zorunda alan Refah Parti'nin içinden çıkmış, cezaevine gönderilmiş Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde AK Parti'yi tek başına iktidara getirmiştir. Erdoğan'ın yaşadığı mağduriyet sandıkta AK Parti'ye oy desteğine dönüşmüştür. Bugün bütün bunlar yaşanmamış gibi iktidar, beğenmediği belediye başkanlarını cezaevine gönderip yerlerine kayyım atıyor, demokrasiyi ve yasaları zorlayarak İmamoğlu'na hapis cezası verip siyaset yasağı getiriyor, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu lince uğruyor, failler kahraman ilan edilip elleri öpülüyor. İYİ Parti lideri Meral Akşener cezaevine gönderilmekte tehdit ediliyor. Seçim yasasıyla iktidar lehine oynanıyor. Yasaklarla, sandık kuşatmasıyla seçmen iradesine müdahale ediliyor. Seçmenin bunu sineye çekeceğini düşünenler yanılıyor. Örneklerini verdiğimiz gibi seçmen iktidarın bu yasakçı uygulamalarını sandıkta yok edecektir. İktidarın koyduğu yasaklar sandıktan dönecektir.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.